Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Daşoğuz ve Lebap'tan gelen heyetler komşu Özbekistan'ı ziyaret etti. Sınır hala öğrencilere kapalı. 22 Eylül'de, şu anda Türkmenistan'da gözlemlenen 3. koronavirüs dalgası sırasında, Özbekistan sınırındaki iki velayet, Daşoğuz ve Lebap, heyetleri komşularını ziyarete gitti. Özellikle velayet Nazar Murad Nazar Muradov'un Kiyayakin başkanlığındaki Daşoğuz halkı Harezm bölgesine, Lebap halkı velayet başkanı Şohrat Amangeldev ile birlikte Buhara bölgesine gitti. Türkmenistan resmi medyası, her iki heyetin ziyaretinin amacının sınır ötesi Türkmen-Özbek işbirliğini müzakere etmek olduğunu bildiriyor. Interstate Televizyon ve Radyo Şirketi MIR'nin Özbek şubesinin gazetecileri raporlarında başka bir şeye odaklandı, Türkmen delegasyonlarının tekstil fabrikalarına ve tarımsal işleme tesislerine yaptığı ziyaretler, matematiksel önyargılı özel okullar ve Türkmen diasporası ile toplantılar komşu bir ülkede yaşamak. Türkmenistan'dan farklı olarak Özbekistan'da Türkmen ulusal kültür merkezleri var ve etnik Türkmenlerin kendileri, kendi ifadelerine göre Özbekistan liderliğinin dikkatini ve özenini hissediyorlar. Yerel eğitim kurumlarında öğrenim gören Türkmen öğrenciler de anavatanlarından gelen heyetlerle yaptıkları görüşmelerde kendilerine karşı herhangi bir ihlal hissetmediklerini dile getirdiler. Türkmenistan için bunların hiçbiri söylenemez. Özbek eğitim diline sahip ulusal okullar uzun süredir kapalı veya devlet dilinde eğitime aktarılıyor, Özbek gazeteleri, radyo ve televizyon programları yok, nüfusun Özbek kısmı arasında yüksek düzeyde işsizlik, tamamen dıştan bile Özbek kızları, kadınları düzdür ve görünüşte ve giyimde Türkmenlere benziyorlar. Niyazov döneminde Özbek uyruklu vatandaşlar pasaport alırken sütuna uyruk, Türkmen, Türkmen yazmayı tercih ediyorlardı. Bu onlara bir üniversiteye girerken veya bir iş başvurusunda bulunurken, itibarlı ulusun temsilcileriyle eşit olma konusunda bazı avantajlar sağladı. Daha sonra Türkmenler de evden ayrılmaya ve komşu ülkedeki üniversitelere girmeye başladılar. Bugün sadece Harezm Yükseköğretim Kurumlarında Türkmenistan'dan yaklaşık 1,5 bin genç erkek ve kadın eğitim görmektedir. Buhara bölgesinde ve Özbekistan'ın diğer bölgelerinde bunlardan daha azı yok. Türkmenistan'ın Özbekistan Büyükelçisi Yazguli Mammedov Daşoğuz ve Lebap heyetlerinin görüşmelerine katıldı. MRTK MIR muhabiri ile yaptığı röportajda, yurttaş öğrenciler için çok iyi eğitim ve yaşam koşullarının yaratıldığını söyledi. Diplomat, son zamanlarda pandemi nedeniyle birçok öğrenci eve gidemedi, ancak bu sorunlar net bir şekilde çözüldü, devlet onlara baba bakımı sağladı, dedi. Türkmenistan'ın babalık yapan devletten kastedilmediğini varsaymak gerekir. İkincisinin kanıtı, Rusya, Belarus, Ukrayna ve Türkiye'deki Türkmen öğrencilerin durumudur.
Binlerce öğrenci bu ülkelerde mahsur kaldı, ancak yakında eve dönme umutları yok. Aynı zamanda, öğrencilerin Şavat ve Farab'daki iki sınır kontrol noktasından karayolu taşımacılığı ile Özbekistan'a gelmeleri en kolayı olacaktır. Daşoğuz ve Lebap velayet heyetleri otobüslerle Türkmen-Özbek sınırını bu şekilde geçti. 16 Temmuz'da Chronicle of Turkmenistan'ın bildirdiği gibi, Buhara'dan bir grup öğrenci kendi başlarına Türkmenistan'a dönmeye çalıştı. 6 kız ve 2 erkek serbestçe yaya olarak Özbek sınır kapısı, Alat,'ı geçti. Ancak göç servisi çalışanlarımız Türkmenistan'a girmelerine izin vermedi. Ve Eylül ayı başlarında, Türkmen sınır muhafızları, Karşi'de, Özbekistan'ın Kaşkaderya bölgesi, kendi başlarına Türkmen-Özbek sınırını geçmeye çalışan iki üniversite mezununu gözaltına aldı. Birçok öğrencinin parası çoktan tükendi, yaşayacak hiçbir şeyleri yok. Ama nedense devlet insan içindir sloganına göre Özbekistan'a otobüste güvenle gidip aynı gün dönebilen bir ülkede görevliler, ancak kendi öğrencilerinin eve gelişini organize edemiyorlar. İyi niyetten yoksun mu?